Babatorik.
Herkese merhabalar. UEFA Avrupa Ligi çeyrek finali ilk maçında Schalke 04 kendi evinde İspanyolların en güçlü takımlarından birisi olan Athletic Bilbao ile karşılaşacak. Bir önceki tur Bilbao adeta bir güç gösterisi yapmış ve Manchester United'ı 3-2 ve 2-1'lik skorlarla elemeyi başarmıştı. Her iki maçta da Manchester'a karşı üstünlük sağlamışlardı ki özellikle Old Trafford'daki ilk maç gerçekten Bilbao için çok güzel geçmişti, çok heyecanlı geçmişti. Futbol izleyen birçok insan için güzel bir maçtı ve Bilbao da gerçekten gücünü göstermişti. Diğer taraftan Schalke Hollanda'nın güçlü takımlarından Twente'yi eledi. 1-0 yenildikleri maçın rövanşını evlerinde 4-1'le kazandılar. Raul gibi, Huntelaar gibi çok iyi forvetlere sahipler. Raul'un bu sezon sözleşmesi bitiyor. Schalke onun kalmasını istiyor. Bakalım anlaşma yapabilecekler mi? Ama Bilbao tarafına bakıldığında Bask kökenli oyuncuları oynatan bir takım Bilbao bilindiği üzere ve hep altyapıdan beslenebiliyor bu nedenle. Ya da çok nadiren diğer Real Sociedad gibi ya da tarihlerinde olduğu gibi Bixente Lizarazu gibi Bask kökenli başka oyuncuları oynatabiliyorlar ama bu Bilbao açısından ciddi anlamlarda sıkıntı da yaratabiliyor. Çünkü sadece bu kaynaklardan beslenmesi nadiren iyi oyuncuların gelmesine neden oluyor. Ki bu 90'lı yılların sonlarında olmuştu. Etxeberria'lar gibi, Jose Etxeberria gibi iyi oyuncular gelmişti. Urzaiz gibi forvetlere sahiplerdi ve o dönemlerde başarılı olmuşlardı. Gene aynı kadro geldi. Benzer bir kadro geldi. Llorente gibi forvetleri var. Iker Muniain gibi bir oyuncuya sahipler forvet hattına gene. Javi Martinez var orta sahada ki Xavi'ye benzetiliyor. Xabi Alonso'ya benzetiliyor tarz olarak. Gerçekten iyi bir kadroları var ve bunun ne kadar iyi olduğunu da Manchester maçlarında gösterdiler. Ben çok güçlü bir maç olacağını, zorlu bir maç olacağını düşünüyorum ve iki güçlü takım karşılaştığını belki de şampiyon olacak takımın bu turun galibi olacağını söyleyebiliriz. Kestirebilmek çok zor olmayacaktır. Gollü bir maç olacaktır. Bu nedenle karşılıklı gol var da var oynanmasını tavsiye ederim. Ve üst oynanmasını tavsiye ederim. Taraf bahsine aslında sürpriz olabilecek bir maç. Bilbao beraberlik ya da galibiyet de çıkartabilir ama taraf bahsini pek tavsiye etmem oynanmasını ama Schalke en azından kendi evinde biraz daha ağır basıyor bu maç için.
Babatorik.